Kuduz aşısı. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bitti kızım. Ne istiyorsun?
Dünyaya nam salmış, gerek karakteriyle, gerek gücüyle ve üstün zekasıyla bilinen Kangal çoban köpekleri son zamanlarda Arap ülkelerinden ciddi manada talep görmektedir. Suudi Arabistan, Katar ve Dubai gibi ülkelere Kangal çoban köpeklerimizi göndermek için hazırlıklarımız başlamış durumdadır. Suudi Arabistan'la yaptığımız on adet Kangal çoban köpeğinin anlaşmasının da süreçleri devam etmektedir. on adet Kangal çoban köpeğimizin e, evrak işlemleri bittikten sonra milli değerimiz Arabistan çöllerinde yer alacaktır.
Ee, tabii ki kangal köpeklerimizin gitmesi için bir takım evraklar gerekmektedir. Kuduz titrasyon testi, mikroçip uygulaması ve tüm aşılarının yapılmış olması gerekmektedir. Bu tip önlemler alındıktan sonra e, köpeklerimizi yolcu etmeyi düşünüyoruz. Milli değerimiz olan kangal köpeklerimizin oralarda kendini ve bizleri de temsil etmesi ayrıca bizlere gurur ve onur veriyor. Umarım gittikleri yerlerde görevlerini iyi bir şekilde yapıp güzel doğasını yaşarlar. Ee, bizler de takip edip mutlu oluruz.